Arkadaşlar lafı hiç uzatmıyorum. İkinci parttayız. Hemen seçelim. Birinciyim direkt, kapa gözlerini Mira. Kapa. Şu an hiç bekleme yapmıyorum. Bu. Açabiliriz. Seç. Ah.
Dön arkanı. Ben kumsalın gözetlemeli A M'sini göstereceğim.
Ama kanka arkadaşlar göstermen lazım.
Bittim.
Tamam mı?
Bittim.
Açtım.
Şöyle bittim.
Haydi ben mi başlayacağım ki?
Evet.
Bu.
Ay ben seçtim. Sen, ben gözlerimi kapattığım için ben baş.
Güvendesin. Bu. Güvendeymişim.
Arkadaşlar abimde yemek var.
Ay seç. Hemen kanka bekleme yapma. Doğru dakika yetmeyecek. Güvendesin. Bu.
Güvendim.
Haydi. Bunu arkadaşlar en son yiyeceğim, ağzım dolu. Sen de koy şu kenara sonra ye. Güvendesin. Şu.
Güvendim.
Bunu da soracağım. Güvendesin. Tamam. Güvendesin.
Onu zaten lezzetlendiremem.
Kanka yedin ya, bende sıra.
Aa, onu ben kenara ayırmıştım lezzetlerinden.
Güvendesin. Ha. Üçüncü part. Hemen hızlı hızlanıyoruz. Şu. Haydi. Güvendesin. Bu.
Sevdim.
Hayır. Bu muydu?
Hı hı. Sen bu bunu. Şimdi tekrardan yapacağız, farkında mısın?
Evet.
Ama sen zehirliği yedikten sonra. Ye onu. Hadi be. Arkadaşlar diğer partta görüşürüz.
Hayır arkadaşlar bitti. Burada bitti. Benim taşıyım da buydu.
O yeşil sen zaten. Ondan ben jöle yemedim. Senin jöle yapacağın kesin. E jölenin löp olmasın.
Gene düşürdüm.
At.
Ercole. Mira. Senin için bir şey yapacağız. Ben şimdi duramam. Hemen seçeyim şuradan. Mira. Benim yaptığımı yap. Böyle yap.
Biliyorum. Dur ben de yapacağım şimdi sana. Ama sen öyle yap.
<laughs>